Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. En son işlemiş olduğumuz ayet-i kerime Nisa suresinin yetmiş yedinci ayet-i kerimesi. Elem tera, görmedin mi? İlellezine qîle lehum kuffu eydiyekum, ellerinizi çekin denilenleri görmediniz mi? Neden? Savaştan çekecekler. Niye? Ve ekimus salâ, namazı kılacaklar. Başka? Ve atüz zeka, zekatı verecekler. Yani elinizi savaştan çekin ve e, olgunluğa, kemale ermek için namaz kılın. Yani bedeninizle, Rabbinizle irtibatınızı kuvvetlendirin. Sonra ve atüz zeka, zekat vererek, o gün henüz zekat farz kılınmamıştı. Buradaki zekattan maksat e, etraftaki fakir fukaraya infakta bulunmak idi. Siz fakirin fukaranın da gönlünü alın. Onların gönlünde yer edin. Yani insanlarla irtibatınızı da bir kemal noktasına çıkartın. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ ve üzerlerine savaş yazıldığı zaman اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ bir grup يَخْشَوْنَ النَّاسَ insanlardan korktular. Kehaşyetillahi, Allah'tan korkarcasına, hatta ev eşette haşye, daha da şiddetli bir şekilde korktular. Ve kalu, dediler ki Rabbena, ey Rabbimiz, lime ketebte aleynel qital, niye yazdın ya Rabbi? Niye yazdın? Tam da yenice alışmıştık. Mekke'deki zulümden yenice kurtulmuştuk. Tam da böyle işlerimiz rayına girdiydi. Sen üç günlük keyfi bize çok gördün. Niye yazdın ya Rabbi? Levla ehhartena ila ecelin garib. Şöyle biraz ertelesen olmaz mı? Şöyle biraz ağzımızın tadı yerine gelse ya da en azından biz sıramızı savmuş olsak da yeni gelenler bu cihatla falan muhatap olsa olmaz mı? Kul, de ki meta'ud dünya, dünyanın metaı kalilun, geçicidir, azdır, küçücüktür. Dün yediğin yemeğin bugüne faydası yok.
Vel ahiretu, ahiret ise hayrun, hayırlıdır. Limen ittaka, korkanlar için. Ve la tuzlemune fetila, kesinlikle hiçbirinizin fetila, daha önce açıklamıştım bunu, e, çekirdeğin üzerindeki lifler kadar bile hiçbirinize zulmedilmeyecek. Yani kim bir hayır işlemişse mutlaka kendisine iade edilecek. Kim de bir kötülük yapmışsa, kim de daha önce ya Resulallah izin ver de vuralım, izin ver şöyle yapalım deyip de kendilerine cihat farz kılınca yandan kayıp gidenler. Siz de yaptıklarınızın mutlaka ama mutlaka karşılığını alacaksınız. Hiçbir şekilde zulmedilmeyecek size. Evet, bir kimse o kadar kötülük yaptıktan sonra ona iyilik yapılırsa o da bir zulümdür ya. Değil mi? Adam katil, cinayet işlemiş, adam öldürmüş, üç sene yatmış ve çıkmış. Zulümdür bu. Eğer adam öldürmüşse ve kasten öldürmüşse üç sene değil uzun yıllar yatması lazım. E bedelini ödesin canım, değil mi? Ona da zulmetmemek lazım. Kötü bir insana iyilikle muamele ederek ona zulmetmemek lazım. İyilik, iyilik yapanlara, kötülük de kötülük yapanlara yarışır. Şimdi siz eğer iyi ile kötüyü aynı kefeye koyarsanız ya da Rabbi Zülcelal gece gündüz ibadet edenle gece gündüz içki içen bir adamı cennete koyarsa birisine mutlaka zulmedilmiş demek değil midir? Hani vergiler ödenir. Günü gününe vergi ödeyenle ödemeyip ödemeyip afla mafla bilmem neyle günü kurtaran adam aynı olabilir mi? Diğeri demiyor mu? Ya ben akılsız mıyım? Ben ticaret erbabıyım. Parayı her gün kullanırdım. Her gün ticarette evirir çevirirdim. Niye ben vergimi ödedim? Evet, ona zulmediliyor. Ya da öbürüne müsamaha gösterilerek öbürüne zulmediliyor. Herkese hak ettiğini mutlaka vermek lazım. Bu Rabbi Zülcelal'in burada وَلَا تُظْلَمُونَ fetile, kesinlikle hiçbir şekilde hiçbirisine haksızlık edilmeyecek. Eyne mâ tekûnû, nerede olursanız olun, yudrikkumul mevt, sizi arar bulur. Ne o? Mevt, ölüm. Velev kuntum, ta ki olsanız bile fi burucin müşeyyede, göklere yükseltilmiş burçlarda olsanız bile ya da çok yüksek kulelerde, müthiş korunaklı kalelerde olsanız bile ölüm yine gelir sizi bulur. Ve in tusibhum hasenetun, kendilerine bir hasene, bir güzellik eriştiği zaman yakulu, derler ki hâzihi min indillah, bu Allah katındandır. Allah'ın bize bir lütfudur.
Ama ve in tusibhum seyyietun, kendilerine bir seyyiye, bir kötülük, bir musibet isabet ettiği zaman yekulu, derler ki hadihi min indik, bu senden dolayı, senin yüzünden başımıza geldi bu derler. Kul, de ki kullun min indillah, hepsi Allah'tandır. Hepsi Allah'tandır. Femali haulâil kavmi la yekâdûne yefkahûne hadîthâ. Fakat bu adamlar niye anlamaya yanaşmıyorlar? Niye doğru sözden, niye güzel sözden, niye nasihattan ibret almıyorlar, niye ders çıkartmıyorlar? Evet, lime ketebte aleynel qital, bize niye savaşı farz kıldın diyenler, dünya malını, dünya güzelliklerini hedefleyenler, gecesini gündüzüne bu nimetlere erişmek için harcayanlar ve Allah'tan korkar gibi hatta daha fazla insanlarla savaşmaktan ölürüz diye savaşmaktan korkanlar, dünya nimetleri elimizden çıkıverir diyenler, nerede olursanız olun, ölüm sizi mutlaka arayacak ve bulacaktır. Unutmayın, ecelsiz bir ölüm yoktur. Ecel geldiğinde savaşta ya da barışta olman, evde ya da çok muhkem kalelerde olmanın hiçbir farkı yoktur. Bakın kız kuleleri vardır, kız kaleleri vardır değil mi? Değişik yerlerde var. Denizin ortasında ve o kız kaleleriyle alakalı anlatılan, e, ona anlatılan hikayelerin içerisinde, efsanelerin içerisinde hep ölümden kaçmak, ölümden kurtulmak vardır. Denizin ortasında. Yani kimse gelemiyor ya, Azrail de gelemez. Ölümden kaçacak. Yahu değil denizin ortasında, denizin on bin metre dibinde olsan, on bin metre dibinde olsan ve kendin için özel bir kapsül yaptırsan, icat etsen, o kapsülün içerisine ışık girmese, su girmese, hava girmese, yani hiçbir şey giremese, bütün ihtiyacın o kapsülün içinde görülüyor olsa, ya da ya da insanın gidebileceği uzayın en derinliklerine bir yere o kapsül atılsa, ölüm yine orada da seni arayacak ve bulacaktır. Hiçbir şekilde ölümden kaçış yoktur. Ölüm sadece savaş meydanında değil, her yerde, ama her yerde, ecelin geldiği her yerde ölüm mutlaka seni de beni de bulacak. Öyleyse madem ölümden kaçamıyoruz, ölümden kaçamıyorsak ölümle yaşamayı öğrenelim.
Ölümle yaşamayı öğrenelim. Ölümü kendimize bir şebi aruz, sevgiliye kavuşma anı haline getirmeye çalışalım. Hazırlığı olanların ölümden bir korkusu olamaz. Ölümden korkusu olamaz. Sınava hazırlanan bir öğrenciyi sen çıkardın kağıtları, kalemleri, sınav yapacağım diye tehdit edemezsin. O her zaman hazır. Kimi korkutursun? Hazırlığı olmayanı. Sürekli olarak kulluğu en güzel şekilde yerine getirenleri sen korkutamazsın. Bak ölürsün. Ölüyüm. Ben zaten onun için hazırlık yapıyorum. Bütün varlığım, çalışmam, yemem, içmem, namazım, niyazım hepsi ölümle alakalı. Ona hazırlık yapıyorum. Azrail geldiği zaman ne olur bana az bir müsaade ver, azıcık bir mühlet ver de ben kulluk yapayım diye yalvarmamak için zaten biz bugün bu amelleri işliyoruz. Ya bugün işleyeceksin ya Azrail geldiği zaman yalvarıp ondan mühlet isteyeceksin. Biz mühlet istemeyelim. Zaten biz üzerimize düşen görevi yerine getirmiştik deyip de hemen ruhumuzu seve seve teslim etmenin yoluna bakalım. Yatağında ölenlerin sayısı savaşta ölenlerden çok daha fazladır. Yatağında ölenlerin sayısı savaşta ölenlerden çok daha fazladır. Peki insanlar yatmaktan korkuyor mu? Acaba ölürüm diye. Ya da farklı bir şey söyleyelim. Trafik kazalarında ölen binlerce insan vardır her gün. Her gün binlerce insan var. Hangi birimiz arabasına binerken acaba ben de ölecek miyim? Şimdi kaza yapıp da bir trafik kurbanı ben olacak mıyım diye kimin aklına geliyor? Hiç kimse aklına gelmez. Niye? Çünkü şeytan aleyhillâne sürekli olarak ölümü gündeme getirip de hazırlık yapmayalım diye bize unutturuyor. Ya iki yüz suratla gidiyorsun ve aklına hiç gelmiyor. Şu serçe parmağı kalınlığı kadar bir şeyin üzerinde, rot mu rotil mi ne diyorlar? Onun üzerinde gidiyorsun ya. Dört tane. Lingir lingir oynayıp gidiyor. Onların üzerinde uçak gibi gidiyorsun. Hiç de aklına ölüm gelmiyor. Niye? Şeytan aleyhillâne çünkü unutturuyor. Unutturuyor. Unutmasak hazırlık yapacağız. Hazırlık yapacağız. Onun için şeytan aleyhillâne bize unutturuyor. Ya on gün sonra yolculuğa çıkacaksın. Hacı teyze, Kaplıca'ya gideceksin. Kardeşim yazın denize gideceksin ya da Umre'ye gideceksin. Hacca gideceksin. Bir yolculuğa çıkacaksın. Günlerce hazırlık yapıyorsun değil mi? Günlerce hazırlık yapıyorsun. Yahu kalacağın üç gün, beş gün, bir hafta. Bir hafta kalacağın yer için on gün hazırlık yapıyorsun ama sonsuz olarak hiçbir şekilde geri dönüşün olmayan bir yer için hiçbir hazırlık yapmıyorsun. Ne kadar akıllıca, ne kadar mantıklıca değil mi?
Hazırlık yapmamız lazım. Mutlaka takva hazırlığını yapmamız lazım. Gavurluğun fıtratı var. Gavurluğun fıtratında peygamber ya da peygamberin temsilcilerini mutlaka ama mutlaka uğursuzlukla suçlamak var. Gavurluğun fıtratında. Burada ne diyordu? İyilik geldiği zaman oho çok güzel. Yani maçta galip geldim hiç kimse suçlu aramaz. Hiç kimse ya şu golü de niye atamadın demez. Galip geldik ya sıkıntı yok. Ne zaman mağlubiyet geldi mi herkes birbirini suçlamaya başlar. Teknik heyet, idare, idare teknik heyeti, o futbolcuları herkes birbirini suçlar. Bir günah keçisi aranacaktır çünkü. Başa bir musibet geldiği zaman da eğer onun Allah tarafından geldiğini bilmezsen mutlaka bir suçlu arayacaksın ve şeytan da ilk seninle gözüne ya peygamberi ya peygamberin temsilcisini gösterecek. Hani Yasin suresinde, Yasin suresinde hep okuruz ya, Galu dediler ki inna tedayyerna bikum, biz sizi bir uğursuzluk sayıyoruz doğrusu. İkinci sayfada. Leylem tentehu lenercumennekum ve leyemessennekum minna azabun elim. Eğer siz vazgeçmezseniz, yani o üç tane peygamber gelmişti bir şehre ya, onlara diyorlardı, eğer siz vazgeçmezseniz, eğer bırakmazsanız bu davayı sizi taşlarız, öldürürüz, azap ederiz. Bizden size bir sıkıntı gelir. Uğursuzluk. Onlar ne diyordu? Uğursuzluğunuz kendinizdendir. Evet, uğursuzluğunuz kendinizdendir. Hiçbir şekilde peygamberler bir uğursuzluk vasıtası değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman Medine'de bir bolluk, bir bereket, bir ucuzlama oldu. Herkes memnun, Yahudi memnun, yeni münafıklar, yeni yeni çıkanlar, onlar memnun, herkes memnun. Hani az önce dedik ya, maçtaki mağlubiyet suçlu arattırır. Sonra bir zaman geçti ve pahalılık başladı. Kıtlık başladı, sıkıntı başladı. Ondan sonra bir suçlu aramaya başladılar. Ve bu alimler, bazı müfessirlerimiz de diyor ki, kıtlığın sebebi de bu Yahudilerle münafıkların el ele verip değişik oyunlarla piyasadaki ürünü pahalandırmasıyla oluştu. Değişen bir şey yok biliyor musunuz? Dün dünya neyse bugün de aynı. Ayak oyunları hiç bitmedi. Hani bin dokuz yüz yetmiş beş seksenler arası seksen ihtilalinden önceki dönemde insanların çay kuyruğu, yağ kuyruğu, şeker kuyruğuna girdikleri o dönemlerde, o dönemlerde yapılan e, nasıl bir ülkeyi bilerek kaosa sürüklediklerini şimdi anlatıyorlar. Yani satmadığımız ürünün karını alıyorduk diyor. Kardeşim sen bunu kaça alacaksın? Üç alacağım. Kaç alacaksın? Dörde. Bir lira mı kâr edeceksin? Evet. Tamam. Bir lira karını al, ürün satma arkadaş. Yeter ki insanlar bir kaos ortamı oluştursun. Çaya ulaşamasın, şekere ulaşamasın, yağa ulaşamasın. Ulaşamasın. Bugünlerde de patates pahalanıyor, soğan pahalanıyor, ayçiçek yağı pahalanıyor, filan pahalanıyor ya. Yarın da bugünün hikayelerini okuyacağız, unutmayın bunu. Yarın da bugünün hikayelerini okuyacağız. Birilerinin nasıl, nasıl değişik vesilelerle, değişik ayak oyunlarıyla ülkede soğanı yok sattığı, patatesi yok sattığı, e, ayçiçek yağını, zeytinyağını yok sattığını ileride okuyacağız. Hiçbir zaman, hiçbir zaman bunların oyunları gizli kalmayacak ve hiçbir zaman bu oyunlar devamlı olmayacak. Yahu Mısır'daki, Mısır'daki o Sisi denen hainin yapmış olduğu darbenin altında yine Mursi, o hafız, o mübarek insan, o şehit edilen Mursi hükümetini zora sokmak için her şeyi pahalandırmaları vardı, biliyor musunuz? Her şeyi pahalandırdılar. Yani yaşanmaz bir hale getirdiler. Yaşanmaz bir hale getirdiler. Allah muhafaza. Bunların oyunları hiçbir zaman bitmez. Ve onlar ortamı karıştırdılar ya, ya biz böyle uğursuz bir adam görmedik. Geldiğinden beri fiyatlarımız arttı, pahalılık arttı, sıkıntı arttı. Bu geldi, işlerimiz karıştı diyerek ortalığı velvel, velveleye vermeye başladılar. Esasında onların tuzakları bile Allah'ın takdirinin bir parçasıydı. Kurdukları tuzaklar Allah'ın takdirinin bir parçası. Niye? Bütün her şeyin faili mutlak kim? Allah'tır. Her şeyi yaratan Allah'tır. Bugün şu yara e, yaşadığımız korona günleri, pandemi günleri, koronayı yayan kim? E Rabbim değil mi? Rabbimin izni olmadan ağaçtan yaprak düşmez, sinek kanat çırpmaz da virüs yayılır mı? Kesinlikle her şeyin faili mutlağı Rabbim, onun da failidir, onun da idare edenidir. Ha ama ama Rabbi Zülcelal yaratır, biz onları talep ederiz. Biz onları talep ederiz. Bakın Rabbi Zülcelal Araf suresinde biz hangi memlekete bir peygamber gönderdikse önce ahalisini şiddet ve zaruretle sıkmışızdır ki yalvarıp yakarsınlar. Yani dert ve sıkıntıyla biz onları e, derde düçar ederiz. Yalvarsınlar, yakarsınlar. Bakın yine müsebbibi biziz ama yaratan Rabbim. Yaratan Rabbimdir. Bunlar hep dünyadaki imtihanın bir parçası. Bu ayetin nüzul sebebiyle alakalı bazı tefsirlerimizde Uhud Savaşı gösteriliyor. Uhud Savaşı'nda bazı sahabe efendilerimizin şehit olması ve cihattan kaçan o hain münafıkların dönüşte bizimle beraber olsalardı kesinlikle bunlar ölmezdi demelerinden dolayı. Rabbi Zülcelal bunların şerrinden bizleri muhafaza buyursun inşallah. Evet, Rabbi Zülcelal'in talimatının dışında hiçbir hareket olamaz. Bizim amentü esaslar dediğimiz amentü billahi ve melaiketi hayrihi ve şerrihi minallahi teala, hayır ve şerrin hepsinin Allah'tan geldiğine iman etmemiz gerektiğini biz daha küçücük çocukken öğrenmedik mi? Amentü duasında imanın şartları içerisinde hayrın ve şerrin de Allah'tan geldiğini biz öğrendik. Ama maalesef bazı insanlar hala aynı hatalar devam ettiriyorlar. Mesela dünürbaşı dediğimiz bir hadise var. Bir yerde tertemiz bir kız var, bir yerde tertemiz bir oğlumuz var. Hasbelkader ikisinin arasında aracılık yapıyorsun, evleniyorlar. Eğer mutlu mesut olurlarsa Allah'tan, ama hasbelkader insan olmanın gereğidir bu. Anlaşamayabilirler, sıkıntı olabilir. Sıkıntı olursa da hep senden bilirler. İyi olursa Allah'tan, kötü olursa kuldan biliyorlar. Rabbi Zülcelal bizlere akıl feraset versin. Halbuki hepsi Rabbimizin elindendir. Kendilerine bir iyilik isabet ettiği zaman onun Allah'tan olduğunu, fakat kendilerine iyilik geldiği zaman işte bu bizim hakkımız dediler. Başlarına bir kötülük geldiği zaman da Musa ve beraberindekilerini uğursuzlukla suçladılar diyor Rabbi Zülcelal yine Araf suresinde. Vallahu yutimmu muhakkak ki şey, estağfurullah. Vallahu yuhyi ve yumit. Halbuki öldüren, dirilten Allah. Bizim başımıza belalar gönderen, musibetler gönderen Allah. Peki bunlar niye laf anlamıyorlardı? La yekaduna yefkahuna haditha. Niye anlamaya yanaşmıyorlar? Çünkü ön yargıları var. Bir kimse ön yargılarıyla geldiği zaman onunla hiçbir şey anlatmam mümkün değil. Kim anlar? Ön yargısı olmayan.
Seni dinlerken doğruysa, eğer aklıma, mantığıma, hayata, şuraya buraya uyarsa ben buna inanacağım diyenleri sen ancak ikna edebilirsin. Gelip de seni ön yargıyla dinleyen, sen konuşurken o kafasındaki cevapları hazırlayan insanları hiçbir şekilde bir şey anlatman mümkün değil maalesef. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den de bir hadis-i şerifi okuyalım inşallah. Vaktimiz az kalmış. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi onun vefat ettiği ana kadar iki gün arka arkaya arpa ekmeğiyle karnını doyurmadı. Ayşe annemiz anlatıyor. İki gün arka arkaya arpa ekmeğiyle karnını doyurmadı. Ya da üç gün diyor buğday ekmeği evimize girmedi diyor. Hazreti Ayşe annemiz. Peygamber ya. Buğday evet önemli, arpa önemli. Yani e, Mekke'deki, Medine'deki insanlar için hakikaten belki bulunması zor bir şey ama peygamber yani karşındaki de her türlü nimete en e, kısa zamanda, en kolay şekilde ulaşabilecek olan bir peygamber ama evine bakıyorsun ki arpa ekmeği girme, girmemiş. Buğday ekmeği evine girmemiş. Niye? Ümmetiyle aynı hali fazlasıyla yaşamaya çalışan mütevazilik zirvede olan bir peygamber. Hani birilerinin dediği gibi bize antrikot da size e, neydi o? Lahana filan onlardan mı olacak deyip de numara yapanlar gibi falan değil. Hakiki manada hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde ümmetinden ayrı düşmeyen, onlar sıkıntı çekerken kendisi beyler gibi yaşamayı hesap etmeyen bir peygamber. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail gelip ne teklif etmişti? İstiyorsa Uhud dağı ya da diğer dağlar altın olacaktı. Altın! Öyle bir külçe, azıcık bir avuç falan değil. Dağı isterse Rabbi Zülcelal altın yapacaktı ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmedi. İmtihan olacaktık ya, o da imtihanın bir parçasıydı. Ayşe annemizden rivayet edildiğine göre, ey kız kardeşimin oğlu, Allah'a yemin ederim ki biz hilali, sonra diğerini, sonra bir başkasını, yani iki ayda üç hilali görürdük de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evlerinde hiç ateş yakılmazdı. Hiç ateş yakılmazdı. İki ay.
Bizim aklımıza gelen hemen onun da aklına geliyor. Teyzeciğim, peki ne yer ne içerdiniz? Hazreti Ayşe annemiz diyor ki iki siyah, yani hurma ve su. Ancak şu var ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ensardan sağmal hayvanları bulunan komşuları vardı. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu hayvanların sütlerinden gönderirlerdi. O da bize ikram ederdi. Bakın, süt arada bir geliyor, o da büyük bir nimet sayılıyor. Süt süt bizim galeye almadığımız, sabah önümüze hanım kahvaltıda sadece süt getirse biz ne kadar isyan ederiz, ne kadar problem çıkartırız düşünebiliyor musunuz? Sabah kahvaltıda sadece zeytin ve peynir olsa biz ne kadar büyük cingarlar çıkartırız evde. Ya da erkek, hatun imkanım yok, bu hafta zeytinle peynirle idare edelim dese evin hanımları ne kadar anlayışlı olur. Halbuki bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evinde iki ay boyunca yemek pişirmek için ateş yanmıyor. Rabbim akıbetimiz hayır eylesin. Rabbim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki tevazunun bir miktarını da bize nasip etsin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.